Ya Sayın Hocam bir, birisi bir şey söylesin ya.
Türkiye'de sevgili gençlerimin Amerikan tıraşı, Amerikan giyim tarzı, Amerikan kolye, bilezik takma şekli ve çok üzüldüm o günler ve soruyordum da niye diye. İşte ben Amerikalaşıyorum diyordu benim güzel gençliğim. Ben batılaşıyorum. Vay anasını. Yahu anlatıyordum onlara sonra, gel bakalım. Amerika tarihinde ne var? Tarihi nedir? Amerika'nın tarihini bana anlatır mısın? Ne var? Bir iç savaş var. Bir de o büyük medeniyet kurmuş Kızılderilileri yok eden bir millet. E Batı'yı anlat bana. Ne kadar az gelişmiş, gelişmekte olan mazlum ülkeler varsa yeraltı, yerüstü bütün servetlerini sömürmüş, dahası insanlarını köle diye satmış. Ve benim gençlerim bunlara özeniyor, bunlar gibi olmak istiyor. Bizim müthiş bir tarihimiz var. Eşi benzeri olmayan bir medeniyetimiz ve şahane bir kültürümüz. Atalarımız bunlarla dünyayı fethetti, kalktı gitti. Bütün bu değerler ona büyük güç verdi ve şimdi sizin kanlarınızda, genlerinizde de bu değerler var. Sayın Rektörümün ince zekasını anladınız değil mi? Kılıç kınından çıkacak. Kanuni mi?
Evet, o da olabilir.
Ulan orada bir Malkoçoğlu var, meyhanede <laughs> rakı şey, şarap içiyor, kadınlarla yatıyorlar. E, nedir? Kim arkadan biri bir şey diyor. Osmanlı yayı kaç metre atıyor şeyi oku biliyor musun? Kaç metre?
sekiz yüz kusur.
Kaç?
sekiz yüz kusur.
bin iki yüz. bin dört yüz.
Yani o rekor kıranlar genelde ortalama sekiz yüz.
bin dört tabii. Öylesine yaylar yapan Osmanlı biz Macar, Macarlardan şeylerden aldık. Ee, Kazaklardan aldık. Yani biz şu tarihimizi bu güzelim gençlere bir bilinç olarak aşılayabilsek, benim Türk gencim dese ki ben Amerikalı gencinden, Batılı Amerikalı, Batılı gencinden çok daha önemliyim, değerliyim. Çünkü benim çok değerli bir tarihim var. Benim çok değerli bir medeniyetim var ve kültürüm var. Kim oluyor onlar?
Ben nereye gittimse hak, adalet şey götürdüm, e, bayındırlık götürdüm. Ben böyle bir imparatorluyum. Ya şaka değil çocuklar. Üç kıta beş deniz hükmedilmiş. Filmleri ben nereye gitsem, tarihi filmleri, her yaşta, her cinsten insan diyor ki bana, Cüneyt abi iyi ki o filmleri çekmişsin, o filmlerde biz tarihi canlı olarak yaşıyoruz diyorlar. Ama mesela bir Karaoğlan çekildi, adı sanı yok, kayboldu gitti yani. Niye Türk insanı tarihine Cüneyt Arkın'ın filmler, film, tarih filmleri çok ilgi gösteriyordu, bunlara niye göstermedi?